Allahü Teala başka ayette kalplerinde size karşı gizledikleri kin dillerinde söylediklerinden çok daha fazladır diyor. Mesela dilleriyle bize boyuna hakaret ediyorlar, aşağılıyorlar, küfür ediyorlar. O selamı veremezsiniz diyorlar. O asker selamını verdirtmem Fransa'da diyorlar. Nasıl çaktık akşam Fransızlara? Nasıl çaktık? Osmanlı tokadı, döner tekme falan değil. Bu Osmanlı tokadı bu. Ayıyı ininde boğarız, ininde. Gideriz inine, ininde boğarız ayıyı. Yıllardan beri milli maç seyrederim. Çok keyif aldığım iki tane gol olmuştur. Bir tanesi genç Semih'i biliyorsunuz, 35 yaşında genç Semih. Hırvatlarla maç yapıyorduk. Bir turnuvaya gitmiştik galiba. Orada son dakikada bir gol attı. Sonra maç uzatmaya gitti. Penaltılarda biz aldık, turu geçtik, üste çıktık. Sonrasını hatırlamıyorum ama o gol Hırvatlara karşı olduğu için İslam'ın en büyük düşmanlarıdır. Çok Müslüman soykırımı yaptılar. Çok beni keyiflendirmişti.
Orta. Emre karambol anı, ceza alanı Semih! Gol! Semih! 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 1-1, inanılmaz bir maç! İnanılmaz bir maç, 1-1!
Bir de dün akşam attığımız gol. Neden? Çünkü o gol Fransa'ya değil Macron'a. PKK'lı, PYD'li çocuklarını her gün öldürdüğümüz, cehenneme gönderdiğimiz Macron var ya, çıldırıyorlar. O sayaç boyuna işliyor. 500, 520, 540, 550. Sayaç işliyor ya devamlı. Bunların her gün kalplerine kalplerine iğneler batıyor. Bunu belli etmek istemiyorlar. Konuşmak istemiyorlar. Ama dolaylı yoldan bize düşman çıkartmaya çalışıyorlar. Bir DAEŞ'lileri hapishaneden salıyorlar. Bir Esed'e laf sokuyorlar. Esed senin toprağın bu ya, ben mi savaşacağım? Kaç milyon kilometre öteden buraya gelip ben mi savaşacağım diyor Sarı Çıyan. Esed'e laf sokuyor. Onu da savaşa çekmeye çalışıyor oğlum. Kimi sokarsan sok. DAEŞ'çilerinizi geberttik. Şimdi sırada Marksistleriniz var. PKK, PYD. Bunların tamamını Allah nasip ederse bunları da yok edeceğiz. Biiznillah bu savaşı da alnımızın akıyla bitireceğiz ve 4 milyon Suriyeli'yi kendi topraklarına koyacağız. Ve onların kıyamete kadar hayır dualarını alacağız biiznillah. Hayır duası deyip geçmeyin. Darbenin başarısız olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi o bize sığınan Müslüman kardeşlerimize bakmamızdır. Onlardan aldığımız hayır dualardır. Allahü Teala bütün tuzakları başlarına çevirdi. Darbe başarısız oldu. Amerika bizi işgal edemedi. Başarılı olsaydı artık sahip Amerika olacaktı. Allah'a şükürler olsun. Burunlarını yerde sürttü, rezil etti. Mevla bir daha bize öyle geceler yaşatmasın. Şimdi ne dedi bu 1,5 metrelik Macron? Sakın ola bu adamlara burada gol attırmayın. Bakın yenin falan demiyorum. Yeneceğimiz kesin. Bizim takımımızın değeri 1 trilyon dolar, 1 trilyon euro. Bunlar çerçöp. 200 milyon euro. Bunların toplam değeri. Zaten yeneceksiniz bunları kesin. Ama gol attırmayacaksınız burada. Çünkü ben biliyorum ki bu Türkler gol atarsa burada o asker selamını verirler. Ben de boyuna laf soktum bunlara. Selam verdirmem, bunları şikayet ediyoruz, böyle şey mi olur? Siyasi mesaj veriyorlar falan diye laf soktum. Benim ülkemde, benim stadımda bunlar selam vermeyecek dedi. Bizimkiler de berbat oynadıkları bir maçta Berbattılar. Çok kötüydüler ama harika mücadele ettiler. Ruhlarını, kalplerini sahaya koydular. Mücadele harika ama futbol berbat. Rezalet. Mahalle takımı gibi. 3 top yapamıyorlar. Neticede o baskı, o koşturma, o istek falan bir tane karambolden duran toptan kafayı çaktık. Çaktığımız anda gol sevincini falan ben bıraktım. Bir şeyi merak ediyorum. Acaba o televizyon bizim topçular muhakkak selam verecekler. Asker selamı. Askere bir moral olsun diye. Bu Fransız televizyonlara acaba verecek mi vermeyecek mi? Ve bu adamlar kesti be. Vermediler. Taraftarın tamamı sevinirken, gol sevinci yaparken hepsi selam verdi. Onları bile uzaktan çekti. Onları bile göstermediler. Kesin olarak eminim ki golü yediğimiz anda Macron telefona sarıldı. Ver bir telefon bana. Çabuk. Olayı tiyatral bir şekilde anlatmam lazım. Macron hemen golü yedi ya o anda. Zaten öfkeli. Hemen telefona sarıldı. O hangi televizyon veriyorsa, hangi Fransız televizyonu veriyorsa o maçı hemen o televizyonun rejisine telefon açtı. Oğlum bak, bu Türk topçuları sevinirse, Türk topçuları o asker selamını verirse ve sen bunu yayınlarsan kendine Uganda'da bir televizyon beğen. Dedi bunu, ben eminim. Delilim yok ama sadece bir öngörüde bulunuyorum. Delilim yok. Adamın içindeki kini biliyorum. Müslümanlara, Türklere karşı kini biliyorum. Trump buna gaz verdi. Git Suriye'de sen ordunu koy. Bu Türklerle ben baş edemiyorum, çıkmam lazım dedi. Tamam ben hallederim falan dedi. O da gelmedi. O da korktu. 1,5 metre boyunda oğlum. Sen ne yapıyorsun ya? Sen nereye geleceksin ya? Biz öyle bir milletiz ki. Al kardeşim ya, çok geride kalmışsın mübarek, bu nedir ya? <laughs> Hangi çağda yaşıyorsun kardeşim ya? Tamam derviş dünyayı sevmez ama biraz da çağa ayak uydurur mübarek ya. Allahü Teala sana daha kaliteli bir telefon nasip etsin. Ben de güzel bir örnek vereyim ya. Güzel bir örnek vermek istiyorum kardeşim. Biz Saadettin Köpek bile, 1,5 metrelik Saadettin Köpek bile bizi yıkamamış oğlum. Sen kimsin? Macron kimsin sen? Yani kardeşler, hayatımda en sevindiğim iki tane gol vardır. Biri genç Semih'in golü, bir de akşam o sağ bek ya da sol, sağ bekti galiba. Sağ bek kardeş bir girdi, kafayı bir çaktı. İşi bitirdik. Oradan topçuların bir tanesine bir öfkeli baktım, milletin gırtlağına falan sarılıyor. Bir şey yapıyor dedim, bu ne yapıyor ya? Meğer selam verip de resim çekilmekten korkan Avrupa'da oynayan topçularımıza fırça atıyormuş. Siz niye selam vermiyorsunuz? Asker selam vermiyorsunuz diye. Orada bazıları korkuyor. Baskı yemeyeyim, mahalle baskısı. Beni topçu şeyden kovmasınlar, kulüplerden kovmasınlar diye. Onların teker teker gırtlağına yapışıyor. Bu çocuk stoper. Müthiş bir stoperdi. Harika bir adam. Teker teker gırtlağına yapıştı. Selam verin lan dedi. Hepsine teker teker. Bilmiyorum verdiler mi vermediler mi. Görüntüler pek yok. Orada 6-7 tane topçu gördüm sonradan çekilen resimlerde. Allah hepsinden razı olsun. O selam beni çok keyiflendirdi kardeşler. Çok keyiflendirdi. İşte bunlar, bu Yahudiler ve Hristiyanlar bize olan kinlerini içlerinde gizliyorlar. Ne kadar gizleseler de her kap içindekini sızdırır. Ne kadar saklarsa saklasın patlıyor bu, sızıyor bu. Sızıyor. Ve kinlerini kusmuklarla bize akıtıyorlar. Ortaya çıkartıyorlar. Bir maç ya, bu maç. Oyun bu. Oyunda bile Müslüman Türk milleti olan kininizi ortaya koymak zorunda mısınız ya? Selam, bu asker selamı veriyor. Asker kardeşleri şehit düşmüş orada. Ve bir ülkeyi huzura kavuşturmak, teröristi orada yok etmek için ülkeye gidiyorlar, fethe gidiyorlar ve kinini ortaya koyuyorsun.